Oyununda Erdi'nin e, e, İstanbul'da da Kürtlerin oyununda e, iki bira sahilde içerim oyunu burada nehir kenarında yaptıkları için açığa çıktı. İngilizle Erdin'le birlikte geçip Erdi'yi adam yaptıkları ve benim benliğime girdikleri Erdi'nin oyununda etrafı siyah çarda e, e, Hayri e, Emre'ye oynatarak hep e, isimleriyle gidiyorlar. Emre'ye oynatarak e, bira içerek sahili kendileri İngilizle e, İngiliz çarında fakat e, Budizm'de e, Yin Yang çarında e, sahil çarı açtırıyorlar ve Budizm'e geçiyorlar ve işte sadece kara çara geçiyorlar. Bu kara çarı da açığa çıkartmak için kara çara geçtikten sonra kendilerini seslerini kadın olarak bırakıyorlar çarın içerisinde. Böyle mumla ateş yapıyorsunuz ve David gibiler de muma üfleyerek <laughs> içtikleri birayı saklamaya çalışıyorlar ama yakalanıyorlar, iyi günler.